Herkese merhabalar. Bugün sizlere örmüş olduğum bu güzel yapraklı şalımla geldim. Şalımı ördüm, bitirdim. Arkadaşım çok beğendi. Ben yeniden tek ona verdim. Yeniden tekrarını başladım ve anlatımıyla sizlere geldim. İpimiz Alize Angro Gold. Barkod numarasını isterseniz yüz on dörde üç yüz yetmiş dört bin sekiz yüz elli. İki tane yumak kullanıyorum. Bir buçuktan biraz fazla gidiyor. Şişlerim ise dört numara. Örneğimiz yapraklı bir model. Sonbahara da çok uygun olduğunu düşünüyorum. Sonbahar yaprakları diyelim. Galiba ilkbahar yaprakları diye de bir video var. Bizimki sonbahar olsun. Sonbahardayız ve havaların serinlediği bu serin günlerde sırtımıza almalık güzel bir şal örelim. Yapraklarımızın şu kısmı dokuz ilmek, arada iki haroşo, bir düz, iki haroşo yani ters örgü diyelim. Ters örgü dokuz düz, iki ters, bir düz, iki ters, dokuz düz, iki ters, bir düz, iki ters, dokuz düz diye ilerliyor. Ben bunu yüz otuz bir ilmekle başladım. sekiz tane bir sırada yaprak, sekiz tane bir, dokuz tane bir sırada yaprak. Şalımızın boyunu da şu kenardaki yapraklarımızın tam yirmi tane olacak şekilde yaptım, bitirdim ve uçlarına da püskül taktım. Çok güzel oldu. Sizler dilerseniz püskül takarsınız, dilerseniz oya yaparsınız. İki tersle bittiği yerde üç tane de düz örgü koydum kenar oya, kenarının düzgün gitmesi için. Bu kısmına ılık bir ütü bastım ters yüzden görmeniz açısından. Bakın ilk çıkan yeri de görelim. Şu şekilde ilk çıkan yerimiz bu şekilde. Hafif bir ılık ütüyü basınca örneğimiz daha çok kendini gösteriyor. Şimdi dilerseniz örmeye başlayalım. Ben şöyle küçük bir parçaya bir miktar yaptım. Tam başlangıç yerine geldim. Sizler bu başlangıç yerinde şimdi nasıl yapıyorsam o şekilde devam edeceksiniz. Bakın ilk baştaki üç tane düz örgümü koydum. iki ters, dokuz tane düz örgü, iki ters, bir düz örgü, iki ters, dokuz düz örgü, iki ters, bir düz örgü, iki ters diye gidiyor. Ben sonunda üç tane düz örgüyü koydum. Şimdi örerek görelim. Düz örgümüzü örüyoruz. Kenar düz örgümüzü. üç tane düz örgümü örüyorum. iki tane Ters örgüm. Şimdi buradaki bu dokuz tane düz örgümün yapraklarını kapatacağım. Şimdi bu, eğer bu ilmeğiniz düzgün değilse şöyle düzelterek yapalım. Burada şöyle bir düz kesme meydana getiriyoruz bu yaprağımızın kenarında. Bu yaprağı kapatırken diğer yaprağı açacağız, büyüteceğiz. üç ilmek oldu. dört, beş, altı, yedi. Bu yedinci ilmeğimizde yedinci ilmeğimizi örmeyelim. İlmeğimizi geri takalım. yedinci ilmeğimizi burada sekizinci ilmeğimizi şu şekilde yap, keserek bu tarafa devirerek şöyle bir düz örgü oluşacak şekilde yaprağımızı iki taraftan kesmiş olduk. İki tane ters örgümüzü ördük. Şimdi burada bir ters örgümüz var. Sağından ve solundan birer tane arttırma yaparak düz örgümü de örüyorum. Ters örgüme geldim. Örüyorum. Bakın artmış oldum. Şu ortadaki düz örgüm sağında ve solunda birer tane artma meydana getirdim. Burayı bir kez daha göstermek istiyorum. Ben artmaları bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde çok daha kolay ve düzgün oluyor. Bu şekilde yapamazsanız siz kendi bildiğiniz yöntemle bu ilmeğin sağında ve solunda birer tane ilmek arttırın. Ee, şu şekilde yap, şu şekilde de yapılabilir. Şöyle yapıp düz örgü örüp tekrar şu şekilde yapıp veya şu şekilde yapıp şöyle örülebilir. Ama ben bu yöntemi uyguluyorum. Çok güzel oluyor. Siz de öğrenir uygularsanız güzel olacağını düşünüyorum. İpim önde, ters örgülerimi ördüm. Ortadaki düz ilmeğim. Bakın ipimi hiç arkaya almadan bu şekilde yapıyorum. Örgümü örüyorum. Bunu ördü, örerken burada da bir artma meydana getiriyorum. Yine ters örgüm var. İpimi arkadan hiç almadım burada. Ters örgümü örerken ipim de öne doğru geldiği için bakın bir örnekte ilmekte burada artmış oluyorum. Ters örgümü ördüm. Şimdi kapatılacak yaprağıma geldim. İlmeğimi çevirdim. İpimi arkaya aldım. İki tane topluyorum. Örüyorum. İlmeklerimi örüyorum. Yaprağım sonuna kadar dokuz tane ilmeğimizde. Şimdi son iki ilmeğimizi de yine ikisini bir alarak bu yaprağı da kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar iki tersimi örüyorum. Ve kenar üç tane düz ilmeğimi yapıyorum. Arka yüzde bu arada şalımı ördüğüm şişlerim dört numara. Elimdeki şişler üç numara. Örgüm biraz ince düşüyor olabilir.
Ters yüzde ise terslerimi ters, düzlerimi düz olmak üzere hiçbir örnek yapmadan örüyorum. Kapattığım yaprağım arka yüzdeki ters örgüsü. Arttırdığım ilmekleri de yine yaprak olduğu için ters örgü, ters olarak. Bunlar aradaki ters örgülerim ön yüzden, arka yüzde düz örgü. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters örerek arkamızı tamamlayacağız. Arka yüzümüzü. Son üç ilmeğim. Tekrar ilk baştaki üç ilmeğimi ördüm. Birinciyi boşaldım. Aradaki iki ters örneğimi ördüm. Şimdi yapraklarımı kapatıyorum. Büyük açılmış yaprağımı kapatıyorum. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi çevirdim. İkisini bir topluyorum. Örüyorum. Bu yaprağımın sonundaki iki ilmeğimi de yine şöyle hafif genişleterek, şöyle içten alarak düz dursun diye şöyle yan yatırarak onu da topluyorum. İki tane ters örgümü örüyorum. Şimdi buradaki bir püf noktamız, şimdi arttık bakın. Bu arttığımız ilmeğimizi düz örgü örüyoruz. Şimdi bu yaprağımızı büyütüp artma işlemi gerçekleştirdiğimiz için bakın şu ortada bir tane düz örgüyü götürüp sağında ve solunda artmalar meydana getiriyoruz. Arttığımız ilmekleri hep düz örgü olarak öreceğiz. Ortadaki bir tane düz ilmeğimizin sağı ve solunda artmalar meydana getireceğiz. Ve toplamda da bir, iki, üç, dört, dört tane artma meydana getirmiş olacağız. İpimi öne aldım. Ee, düz örgümü örerken bakın arkadan böyle bir tane artmış oldum. Yine ipimi öne aldım. Burada ilk sıradakinden biraz farklı oldu. Çünkü düz örgüm var. Onun için ipimi öne alıyorum. Düz örgümü örerken bir tane de artma meydana getirmiş oluyorum. İki ters örgümü ördüm. Kapattığım yaprağımı, ilmeğimi çevirdim düzgün dursun diye. Kestiğim ilmeklerim topluyorum. Yaprağımın sağında ve solunda kesmeler meydana gelerek bu yaprağımı küçültüyorum, bitiriyorum. Öbür yaprağımı da büyütmeye çalışacağım. İki tane ters örgü.
Tekrar sondaki üç düz ilmeğimiz. Arka yüzümüzü yine terslerimizi ters, düzlerimizi düz olmak üzere örüyoruz. Ben arka yüzümü ilerletip geliyorum. Ön yüze geldim. üç düz örneğimi ördüm. iki tane tersimi ördüm. Kapattığım yaprağımın kenarında yine bir kesme meydana getiriyorum ve örüyorum ve solundan da tekrar kesme meydana getiriyorum. üç tane ilmeğim kaldı bu yaprağımda. Yine aradaki ters örgüm ve büyüttüğüm yaprağıma düzlerini ördüm. Ortada bir düz giden ilmeğim var. İpimi öne alıyorum. O düz ilmeğimi örerken bir tane artmış oluyorum. Tekrar öne alıyorum. Düz ilmeğimi örerken artmış oluyorum. Örüyorum. Ters örgüme geldim ve yaprağımı kapatmaya geldim. Kapattım yaprağımı. Tekrar sondaki kesmemi de yaptım ve iki aradaki ters örgümü ördüm ve üç tane düz örgümü bitirdim. Ve yine arkada, arkayı şöyle bir göstermek istiyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olarak ilerleyip geliyorum. Ön yüzdeyim yine. üç düzümü örüyorum. iki tersimi örüyorum. Burada yaprağımızın bitiminde üç tane ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeğimizi şu şekilde düzelterek üç tanesini birden topluyorum. Tekrar iki tersimi örüyorum. Tekrar açtığım yaprağımın düz kısımlarını ördüm. Ortadaki düz ilmeğime geldim. İpimi öne aldım. Düz ilmeğimi örerken bir tane artma meydana getirdim. Tekrar ipimi öne aldım. Düz ilmeğimi örerken artma meydana getirdim. Tekrar örüyorum düz ilmeklerimi ve iki ters ilmeğime geldi. Yaprağımda üç tane ilmeğim var. Bunu çevirerek üçünü bir topluyorum.
Ve iki tane ters örgümü örüyorum. iki tane de kenar düz örgümü örüyorum. Arkayı yine yapıp geliyorum. Şimdi örneğimizde şu yaprağımızı kapattık, bitirdik. Bu yaprağımızı da açtık. Şimdi ters işlemi uygulayacağız. Fakat bu ters işlemi uygulamadan önce tam yaprağımızın üç tanesini topladık. Bir ilmeğimiz kaldığı noktada bu sırayı hiçbir işlem yapmadan tekrar bir kez daha gideceğiz. E, yapraklarımız çok boyları küçük kalmasın. Bir tık daha böyle uzun uzun yapraklar oluşsun diye bir sıra daha gidiyoruz. Burada yine örneğimizin başlangıç noktasına döndük. iki ters, bir düz, iki ters, dokuz tane düz, tekrar iki ters, bir düz diye bu kısımda devam ediyoruz. Örneğimizin ilk başlangıç noktası gibi. Arka yüzü de yine önleri, e, arka yüzünde de yine düzlerimizi düz, terslerimizi ters örerek ilerleyip geleceğiz. Evet, ben arka yüzü de ördüm geldim. Şimdi buradaki işlem yine buradaki bir ter, düz olan kısmımızdan artırarak sağında ve solunda yapraklarımızı açacağız. Bu yaprağımızı da kenarlardan ikişer tane keserek kapatacağız. Örneğimiz birbirinin tekrarı olarak devam ediyor. Burayı da bir kez daha göstermek istiyorum. Kenar üç tane düzümü ördüm. iki tane tersimi ördüm. Bir tane düzüm var. Sağında ve solunda artıyorum. İpimi hiç öne almadan ters örgümü de ördüğüm zaman üç tane ilmeğim olmuş oluyor burada. Ters örgülerimi bitiriyorum ve yaprağıma, açılmış olan yaprağımı kapatıyorum. Örüyorum yaprağımı. Sona geldiğinde iki tane ilmeğimizi keserek yine yaprağımızı kapatmış oluyoruz. Aldım ipimi, ters örgümü ördüm. Bir tane düzümün sağında ve solunda artıyorum. İpim önde. Düz örgümü örerken bir tane ilmek arttım. İpim arkada. Ters örgümü örerken bir tane arttım.
Tekrar terslerimi bitirdim ve kenar düz örgümü ördüm. Çok kolay, çok severek yapacağınız bir yaprak bitirirken diğer yaprak başlıyor. Çok keyifle gidiyor. Sizlerin de severek kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kolaylıkla, güzellikle uygularsınız. Kanalıma abone olur, yorumlarınıza destek verirseniz sevinirim. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, neşeyle kalın.